Sevgili dizi severlerim, yeni bir dizimiz başladı TV8'de. Çarşamba günleri saat 9'da yer alacak. Bu akşam da tekrarı var TV8'de. Dizimizin adı Sıfırıncı Gün. Konusu, senaryosunu Atasay Koç'un kaleme aldığı aksiyon, macera ve dram dolu Sıfırıncı Gün dizisi, uluslararası polisiye ve suç odaklı bir dizidir. Emniyet Müdürü'nün 7 özel polisi ve bu gözde ekibin baba gibi gördüğü amirleri Kadir. Birlikte geçirdikleri yıllar sonunda gerçek bir aileye dönüşen ekip organize suç lideri Ejder'in peşindedirler. Uzun bir takibin sonunda Ejder'e ulaşan ekip aslında hayallerini kurdukları operasyon Sıfırıncı Gün ile hayatlarının baştan sona değişeceğinden habersizdirler. O güne kadar hayalini kurdukları operasyon planladıkları gibi gitmez. Başarısızlığın sorumluluğunu ekibin iki gözde üyesi Özgür ve Mert üstlenir ve bir plan yaparlar. Amirleri Kadir de dosyanın peşini bırakmaz. Birbirleri için canlarını ortaya koyacak olan ekip, küllerinden doğmak ve intikamlarını alıp biraz olsun acılarını dindirebilmek için yeniden bir araya gelirler. Evet, kurallara esnek bakışı ile bilinen Başkomiser Kadir ve ekibi uzun süredir peşinde oldukları azılı bir suçlunun Ejder'in izine sonunda ulaşırlar. Yaptıkları operasyonla Ejder'den kurtulurlar ama bunun karşılığında acı bir bedel öderler. Kardeş bildikleri iki ekip arkadaşları bu operasyonda şehit olurlar. Bu geceden sonra artık hiçbir şey eskisi gibi gitmeyecektir. Yaşanan bu olaydaki ihlallerin sorumluluğunu ekibin gözde polisleri Özgür ve Mert üstlenir. İkili görevden uzaklaştırılırken amirleri Kadir de emekliye ayrılır. Ancak onlar geceyi soruşturmayı asla bırakmaz ve çok geçmeden yaşanan her şeyin bir kumpas olduğunu çıkarırlar. Özgür ve Mert arkadaşlarının katilini bulmak için dostluklarını geride bırakıp aşklarını yarım bırakırlar. Bir ucu Balkanlara, diğer ucu ise Miami'ye kadar uzanan zorlu bir yolculuğa çıkarlar. Evet, şimdi de oyuncularımıza bakalım. Sıfırıncı Gün oyuncularına bakalım.
Evet. Yapımcılığını Acun Medya üstlenmiş. Engin Öztürk, Aybüke Pusat, Sarp Akkaya, Berk Cankat'ın yanı sıra Yiğit Özşener, Savaş Özdemir, Adnan Biricik, Uğur Uzunel, Esra Ruşen, Naz Çağla Irmak, Damla Colbay, Demir Karahan, Tolga Karel gibi başarılı isimler de burada bu dizide yer almaktadır. İyi izlemeler diliyorum.